Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bir litre fiyatlarını bulalım. A markasını kırk T L'ye alıyoruz. bir artı beşten altı litre elde ediyoruz. Yani kırkı altıya böldüğümüzde bir litre fiyatını buluruz. iki ile sadeleştirirsek yirmi bölü üç. A marka için bir litrenin fiyatı yirmi bölü üçtür. B markayı otuz T L'den alıyoruz. bir artı dörtten beş litre elde ediyoruz. Yani otuzu beşe bölersek sonucumuz altı. Yani B markanın bir litre fiyatı altı T L. Handan her çamaşır yıkadığında eşit miktarda yumuşatıcı kullandığına göre A marka yumuşatıcıya göre kazancı yüzde kaçtır? Öncelikle farkı bulmamız gerekiyor. Yani yirmi bölü üçten altıyı çıkarıyorum. üç çarpı altı on sekiz, yani iki bölü üç. B markada her bir litresinde iki bölü üç T L kar ediyoruz. Burada hesaplayacağımız yüzde A markasına göre olacak. A markasının fiyatı yirmi bölü üç. Yani yirmi bölü üçte iki bölü üç karımız varsa yüzde kaçtır? Çapraz çarpıp eşitliyorum. yirmi x bölü üç eşittir yüz çarpı iki bölü üç. üçler gitti. yüzü yirmiye bölersek beş, beş çarpı iki on. Yani burada karımız, yani kazancımız yüzde ondur. Cevabımız B seçeneği. İyi çalışmalar.